Hazreti İshak aleyhisselamın adı Kur'an-ı Kerim'de on yedi defa geçer ve hayırlı, salih, ihlasa ermiş kişi diye zikredilir. Hazreti İshak aleyhisselam, Hazreti İbrahim'in Sare'den doğan oğuldur. Tarih kitaplarında anlatılan şemali şöyledir. Uzun boylu, kara gözlü, buğday tenli, yüzü güzel, konuşması düzgün, saçı ve sakalı bembeyazdı. Siret ve sureti babası Hazreti İbrahim aleyhisselama benzerdi. Kur'an-ı Kerim'de İshak aleyhisselam şöyle methedilmiştir. Ey Habibim! Kuvvet ve basiret sahibi kullarımız İbrahim, İshak ve Yakub'u da zikret. Çünkü biz onları halis olan ahiret düşüncesiyle ihlaslı kimseler kıldık. Gerçekten de onlar bizim katımızda seçilmişlerden, en hayırlı kimselerdendir. Sad suresi kırk beş ve kırk yedinci ayetler. Hazreti İshak aleyhisselam babasının vefatından sonra Şam ve Filistin halkına peygamber olarak vazifelendirilmiş, Allahu Teala onu seçkin ve hayırlı bir insan eylemiştir. Ayeti kerimede buyrulur: Salihlerden bir peygamber olarak ona, İbrahim'e İshak'ı müjdeledik. Kendisine ve İshak'ı mübarek, kutlu ve bereketli eyledik. Lakin her ikisinin neslinden iyi kimseler olacağı gibi, kendine açıktan açığa kötülük edenler de olacaktır. Saffat suresi yüz on iki ve yüz on üçüncü ayetler. İshak peygamberin oğulları. İshak peygamberin yaşlılık zamanında gözleri zayıflamış, ama olmuştur. İki oğlu Yakup ve İls ikiz olarak dünyaya gelmişlerdir. İshak aleyhisselam ömrünün sonuna doğru bu iki oğluna da ayrı ayrı dua etmiştir. Yakup'a neslinden peygamber gelmesi, İlis'ta zürriyetinin bol olması, soyundan melikler ve sultanlar gelmesi için Cenab-ı Hakk'a ilticada bulunmuştur. Hazreti İshak'ın mucizeleri. Kavmi kendisine, hayvanlar senin peygamber olduğuna şehadet etmezlerse, bizler sana inanmayız dediler. İshak aleyhisselam da hayvanlara, Ey hayvanlar! Benim kim olduğumu söyleyin buyurdu. Tilki, Allah'ın peygamberisin dedi. Ceylan, Halilullah'ın oğlusun dedi. Keçi de Allah'ın peygamberisin, sana iman etmeyen cehenneme gider dedi. Yine Kudüs'te dini tebliğ edince İshak Aleyhisselam'a, eğer şu dağı harekete geçirirsen sana iman ederiz dediler. Dağ büyük bir heybetle sallandı ve Kudüs halkı iman etti. Kavmine imanı tebliğ ederken birisi sığır derileri getirdi. Bunları dirilt dedi. İshak aleyhisselam da derilerin içine kum doldurup dua etti. Hepsi canlandılar. Diğer bir mucizesi de eline sürdüğü bütün koyunlar yavrulardı. Hazreti İshak rivayete göre yüz altmış yaşlarında bugünkü Filistin'in bulunduğu bölgede Kudüs yakınlarında vefat etmiş, babası İbrahim aleyhisselamın kabrinin yanına defnedilmiştir.